Ceren tamam. Tamam tamam geçti.
Sürpriz.
Poyraz.
Hoş geldin Selin. Rica etsem silahını atar mısın?
Saçmalama.
Şşş. Sakın Selin, sakın. Tek adım atma. Bak parmağım tetikte. Ya silah atarsın ya da hem beni hem de Ceren'i öldürürsün.
Poyraz şansını çok zorluyorsun. Oyun bitti artık. Kim olduğunu ve yaptıklarını herkes biliyor.
Benle pazarlık yapma istersen. Ceren'e acı ve bana teslim ol. İnan bana bak, senin de kurtuluşun olacak. On saniyen var.
Poyraz. Bu işin sonu yok. Yapma.
Hem unutma, ben çok kadın öldürdüm. Yapamayacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Poyraz yapma bunu.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Allah belanı versin. Tamam, tamam.
İşte bu kadar. Rahatladın ama değil mi biraz? Kendini bana bırak. Ben her şeyi düşündüm.
Tamam. Tamam Ceren'i bırak. Senin zaten derdin benimle değil mi? Onu bırak. İkimiz konuşalım.
Merak etme. Önce şunu kafana takacaksın. Sonra uzun uzun konuşacağız. Şşş. Geçmiş olsun. Kusura bakma. Bana silah çektin. Seni de bağlamak zorunda kaldım. Görüyor musun Ceren? Selin sen ölme diye canını hiçe saydı. Sen onun için aynısını yapar mıydın? Hiç sanmam.
Poyraz bak beni dinle. Ekibim senin nerede olduğunu bulamayacak mı zannediyorsun ha? Elbette bulacaklar. O zaman ne yapacaksın?
Belli olmaz. Belki hepsini öldürürüm. Bahsettiğin ekipte kocan da var değil mi? Var var biliyorum. Mesut komiser. Belki ondan başlarım değil mi?
Öldürecek misin beni?
Ölmeden özgür olamayız. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Anlasana artık.
O yurtta kaldığın yıllarda gördüğün eziyet seni özgürleştirdi mi?
Bana o yıllardan bahsetme.
Çok çekmişsin sen. İstismara uğramışsın. Aslında kendin de kurbansın.
Ben kurban falan değilim. Haddini bil! Hangimiz kurban gibi gözüküyoruz? Eli kolu bağlı olan sensin. Silahım bile benim elimde.
Yaşadıkların senin zihnini mahvetmiş. Senin tedavi olman lazım. Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Sen zaman kazanmaya çalışıyorsun. Ama hiçbir işe yaramayacak.
Video kaydı ne için?
Bu güzel sohbeti ve seni daha sonra tekrar tekrar izleyebilmek için. Kurban ile röportaj yapan seri katil. Bence insanlar bunu izlemek için kapışacak.
Bence insanlar sen öldüğün zaman mezarına tükürmek için yarışacaklar.
Aşk olsun Selin ya. Beni tahrik etmeye mi çalışıyorsun?
Yo, anlamaya çalışıyorum ben. Mesela kızın. Hiç onu düşünmüyor musun bunları yaparken? Ha?
Yine girmemen gereken konulara giriyorsun Selin.
Yo, ben seni iyi tanıyorum sadece. Aileni de. Kızın seni seviyor. Hem de çok seviyor. Gözümle gördüm. Babasına aşık. Ama uzun sürmeyecek. Yaptıklarını öğrenince o da senden nefret edecek. Hatta büyüyünce yapacağı ilk iş soyadını değiştirmek olacak.
Bak, o benim kızım. Anladın mı? Benim. Aferin Selin. Aferin. Beni tahrik etmeyi başardın. Ama bu seni kurtaramayacak. Zamanın geldi, anlıyor musun? Bekle sen, bekle.
Allah kahretsin.
Gel. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun?
Gel.
Ne yapıyorsun Poyraz?
Gel.
Ne yapıyorsun? Bırak!
Tamam tamam tamam. Ruhunu özgür bırakacağım, merak etme.
Bırak!
Ölümle her şey biter. Merak etme.
Bırak!
Koleksiyonumun en nadide parçası olacaksın. Az kaldı. Tamam. Az kaldı.
Az kaldı Selin. Sen benim ustalık eserim olacaksın. Verdiğim ilaç sana acı çektirmeyecek. Öldüğünü bile anlamayacaksın. Ve emin ol en çok seni özleyeceğim Selin. Aslında biliyor musun? Vazgeçtim. Bu kadar kolay olmamalı. Uyanmanı bekleyeceğim. Benimle göz göze vedalaş. Anla başına geleni. Giderken en son beni gör. Kurtuluşuna tanık ol istiyorum, anlıyor musun? Umarım anlıyorsundur. Uyanma vakti. Hadi veda vakti geldi, uyansana.